Evet arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle e, şey bir baksana lan Kerima.
Mesela burada.
E, evet bugün tek blok oynuyoruz, bilenler varsa.
Aa, tek blok biliyorum ben. Bu mu tek blok?
Evet şimdi e, Kerima kazılacak yeri aç işte. Şimdi biliyorsun sen zaten. Ha, oraya bas, kaz kaz.
Kaz kaz gitsin.
Kazalım gitsin.
Kaz. Böyle boş beklemek canımı sıkıyor biraz.
Orayı kır, kırma diyecektim. Orayı kır.
Buraya mı kırayım?
Hayır, şurayı. Orayı kıra, kırmaya devam et. Kırmaya devam et.
Bu ne? Lan bir şey mi oldu? Ama ben sadece kırıyorum.
Hadi kır kır kır.
Lan bundan bin tane mi var?
Bin tane değil de sonsuz.
Oha, bu ne?
Tek blok.
<laughs>
Yeni mi geliyor?
Oğlum çok değişik. Zor.
Arkadaşlar hani bir tane daha video atmıştık ya YouTube'a. Hatırlıyor musunuz? Böyle Roblox'ta nasıl şey neydi?
Uçuyoruz.
Uçuyoruz onu göstermiştik. O da bugün de öğlen geldi. Belki hani bir kere daha e, yap.
Sadece bunu kazacağım mı şimdi?
Hı hı, kalacaksın. Ve şey çıkarsa tabi çabuk öldür. Öldür, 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 öldür. Öl, öldür, öldür.
Tam anında dedim işte.
Heh, öldü sonunda. Bak öyle yaptığında bir canavar çıktığında öldür, tamam mı?
Tamam, şuna basıyorum hep. Şuna şuna.
Şu kedi çek, öl, e, yani bir ona bir vur.
Öl.
Heh. Ö Allah!
Allah senin.
Oğlum ben de bilmiyordum lan köpeğin saldıracağını.
İnşallah canavar çıkmaz çok. Lan kazma! Kazma bitmiş.
Lan kazman bitmiş. Gel envanterine gidelim. Şunu tut.
Envanter. Aa, lanet ama yine.
Bakın şimdi envanterine gidiyoruz. Dur bir dakika.
Envanterin nerede lan senin?
Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Kerima düzgün tut. Tut düzgün.
Tutuyorum. En oha. Tek blok da bence ben alanını büyüteyim mi?
Yok.
Bak, ama bak güzel büyütürüm.
Şey.
Tamam, öğrendim artık.
E'ye bas çık. Al kazmayla kaz.
Akşam akşam oluyor, akşam oluyor, akşam oluyor.
Zombiler gelemez zaten.
Doğru çünkü tek blok. Hard değil yani. Hard blok değil. Bas.
Dur arkadaşlar.
İnşallah canavar çıkmaz ya. Çok korkuyorum.
Evet, Kerimağa da burada oynuyor. Ben de öyle oturuyorum işte. Yani öyle zaman iyi geçiyor. Okul güzel geçiyor.
Hiç güzel geçmiyor.
Doğru. Böyle geçiyoruz işte.
Ya şu inek, inekleri de susturabiliyor mu?
Ne?
İnekleri susturabiliyor mu? Allah rızası için söyler misin?
Bilmiyorum.
Bu da gitti.
Ne gitti? Envanterine e, şu şuna bas.
Şuna da mı?
Hı hı.
Ama başka bir şey var. Şu tahtayı, şu kasmayı kullanayım mı?
Tamam.
Ama bu hemen gidecek ama kullanıyorum. Oldu. Oldu.
Kerimağa hadi kazmaya devam et.
Aa, buradan nasıl çıkacağım?
Dur, E'ye bas.
Heh.
Evet arkadaşlar, videomuzun bir sonuna geldik.
Anam.
Gece oldu artık. Yani e, dünyada değil de artık. İşte böyle videomuzdu. Yani güzel bir video değil mi Kerimağa?
Bence <laughs> sadece tek yaptığımız bizim şeydi.
Evet, böyle güzel bir videodu işte. Kerimağa ile yaptığımız videoda. Arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.